Akaretler. Tolgahan Sayışman.
İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi, siz nasılsınız?
Acelesi var.
Hayırdır? Ne var ya? Görüntü. Hadi görüntü alın da.
Sorular yanıtsız.
Eyvallah, sağ olun.
Neler yapıyorsunuz Tolga Bey?
Hadi kolay gelsin.
Bebek.
Merhaba.
Tuğba Altıntop.
İyiyim, siz nasılsınız?
Eski eşi Rafet El Roman.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler, çok teşekkürler, çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Büyük kızlarıyla düet yapacakmış.
Kızımla beraber Rafet bir hazırlık içerisinde. Ee, bir düet yapacaklar. Şu an Su çalışıyor büyük kızım.
Rafet El Roman'ın
Eskiyi tamir etmekten vazgeçin. Yenisini alın, rahat edin.
Tuğba Altıntop'un aşk ilişkilerine bozulduğu.
Öpüşüyordunuz. Görüntüler var.
Ağlıyordum çünkü.
Ve bu nedenle hanımefendinin albüm çalışmasına destek olmayacağı.
Eski eşiniz Tuğba Altıntop'la
Onlara hiç girmek istemiyorum. Onlar hepsi böyle geride arkada. Ben yeni yeni yepyeni yepyeni kalbimin çarpacağı böyle.
Doğru değil anlaşılan.
Benim Rafet'le olan herhangi bir çalışmam yok yani. Hani Rafet'le bir düet falan olayım yok ama hiç belli olmaz ki.
Nişantaşı. Önde Duygu Çetinkaya. Hemen arkasında Şahin Irmak.
Nasılsınız efendim?
Çapkınlık konusunda Şahin Irmak'ın adı dokuza çıkmış bir kere.
Çapkınlık güzel bir şey değil yani.
İnmez sekize.
Öyle bir şey olsa zaten onu saklamam, söylerim ya işte sevgilim derim. Der miyim? Derim derim. <laughs>
Hanımefendilerle görüntülüyorsun ama.
Oğlum sizin yüzünüzden manyak mısın? Kimle görüneceğim? Erkekle görünsem daha mı iyi? Neyi mi görürüm?
Hanımefendilerle görürüz ama seni.
Erkekle mi görmek istiyorsun? <laughs>
Seksi oyuncu Duygu Çetinkaya ile yakalanması. Ne anlama geliyor acaba?
Öyle akşam yemeği, sohbet, muhabbet.
İş mi konuştunuz?
İşte konuştuk öyle normal genelde.
Elbette kokusu çıkar yakında.
Ne yapayım?
Abi yeni diziye başladın.
Arkadaşlarım yani tamamen arkadaşlarım. Salt yani su katılmamış arkadaşlarım. Yok be oğlum. Yok vallahi arkadaşlarımızdan. Yok ki olsa varsa tanıdığım biri hemen yani güzel dersen bu olur. Yok yani öyle bir şey. Ya yok yok öyle. <laughs> Yok.
Gerçekten bal almak falan.
Yok yok. Gerçekten bal. <laughs> Gerçekten bal almak mı? O falan falan. Yok yok şöyle bir durum yok.
Dirty bit.